Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ah cici yıldızlar. Evet arkadaşlarım, size dün galiba söz vermiştim. Videoda bir tane video çekeceğim oyuna. Evet arkadaşlarım, üzgünüm, benim e, tabletimin şarjı bitmiş, o yüzden şarj takmak zorundaydım. Ve evet arkadaşlar, annem şimdi normale gitti, yani markete gitti, bana yumurta alacak çünkü evde yumurta kalmış. Almaya gitmiş ama iki taneymiş, evet azmış, neyse. Bana yumurta yapacak. Ben de anneme sürpriz kahvaltı hazırlayacağım o gelene kadar. O yüzden çabuk olmamız lazım. O yüzden ben sizi beni komple göreceğiniz bir yere koyacağım. Burası galiba benim en sevdiğim yerlerden. Çıldıracağım arkadaşlar. Böyle kal lütfen. Evet, şimdi tabakları pembe bir şey görüyorsunuz. Buradan da tabakları alacağım. Ay, yukarıda tabak arkadaşlar, ben hemen sandalye alıyorum. Sandalye her şeyde, bir dakika, burası çok dağınık. O yüzden burayı böyle yapmam lazım. Yoksa çok dağınık. Ve dağınık hiç iyi bir şey değil. Yine duyabilir misiniz bilmiyorum ama olsun. Evet. Çok kötü bir yer ama yani şu an ev dünyanın en kötü yeri gibi gözüküyor. Ama olsun. Allah'ım ya. Hiç sevmiyorum ben bu sandalyeyi. iki bin yıl sonra. Sonunda. Allah beni böyle görebilir. Sonunda. Uh. Uh. Buradayım arkadaşlar. Evet. Allah, pilav kalmış dünden. Aa. Hiç bize tabak kalmamış ki. Ne yapacağım ben anne? Neyse. Şunlardan çıkartayım dört tane. Ne olur ne olmaz. İşte tabak kalmış, ondan annem severim.
Arkadaşlar. Allah anne. Aha bu yanıyor ya. Allah bu yanıyormuş. Ay acıttım. Şimdi ne yapabilirim sence? Bilmiyorum. Arkadaşlar hiçbir yerde tabak yok mu ya? Ya şimdi onun için mi uğraştım ya? Gerçekten mi ya? Bir şey diyeceğim, benim ayağım şu terlik yok mu burada? Terlik. Terlik. Neredesin? Allah. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağımı bilemiyorum. Tabak yok. Tabak resmen kalmamış. İnanabiliyor musunuz? Ben biliyorum nerede. Burada galiba diyecektim ama yok. Bu ne be? Herhalde bu benim falan galiba. Öyle gözüküyor. Du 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 anne. Geliyor galiba. Hiçbir şey kalmamış mı bu dünyada ya? Bir tane çatal kalmış resmen sadece ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sadece bir tane bir çatal kalmış. Neyse. Ben de küçük birinden yerim. Ne oluyor be? Bardak. Çay bardağı. Ben çay içmeyeceğim arkadaşlar bugün çünkü bugün hiç neşem yok. Neşem var da çay içmek canım istemiyor. Sonunda bir şey bir kırmadım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Benim bazen telefon çıldırıyor. Yani bildiğiniz çok çıldırıyor ve şimdi ben sizi buraya koyacağım. Allah arkadaşlar ne oldu be? Allah. Ben diyorum ki ne oldu burada? Ha. Tamam, böyle beni komple görüyorsun. Böyle daha iyi. Evet, bunların ikisini de buraya koyuyorum. Ve kapatıyorum. Evet, tamam. Düşünüyorum şu an ne yapabilirim. Evet, ilk önce o zaman tabii ki buzdolabımızdan, en sevdiğim buzdolabımdan şey alıyorum. Zaten arkadaşlar buzdolabı diye bir şey olmasaydı dünyada ben biterdim yani. Şaka yapmıyorum. Aha salatalık. Salatalık çok sağlıklı arkadaşlar. Lütfen yiyin. Tamam mı? Ya.
Ne alabilirim ki? Bir şey yok. Varmış. <laughs> Ben her şeyi kırıyorum. Ama bunu kırma. Hayda, ben de niye her şey yere düşüyor arkadaşlarıma ya? Lütfen. Çıldıracağım yavaş yavaş. Burada da şey varmış ya. Allah. Ne oldu be? Ne oluyor be burada? Herhalde benim buzdolabım değil diye. Neyse. Bir şey yok mu ya? Bir şey yemek için yok mu? Çok açım ben. Bundan bir şey yiyeceğim ben herhalde. Bu ne? Hayır. Her şeyi ben dediğim gibi batırıyorum. Ama niye onu bilmiyorum. Komple şimdi silmem lazım bunları. Bana birisi yardım etsin arkadaşlar. Bana nazar değdi galiba. Çünkü her şeyi düşürüyorum. Nazar değdi bana. Kim bana nazarını bana attı ya? Onu bitireceğim. Açmaya korkuyorum. Açayım mı? Yok. Riske almayacağım. Bunları içeriye koyacağım arkadaşlar. Riske almak istemiyorum. Çünkü risk çok şey yani, çünkü hemen düşebilir bir şey. Öyle sanıyorum ben. Evet arkadaşlar, gerçekten o kadar yorgunum ki. Ama bak, bu şeyle kendime kahvaltı hazırlıyorum. Orada bu kahvaltı sadece bana yani. Şaka şaka. Hiç öyle bir şey olur mu? Öyle bir şey olsa annem beni getirirdi. Aha bak, burada sucuk varmış arkadaşlar. Sucuğu kızartak mı? Kızartak. Başka bir şeyler de çıkar. Böyle. Bunun içinde ne varmış? Aha, burada da en sevdiğim salam varmış. Şimdi bunu benim tabağım vardı. Bunu ben M ve C olarak koyacağım. Annem için.
M ya da M koyayım sadece. M. Tamam, bu aklıma geldi. M. Neyse. M koydum M. Bakın M şaka. Bunu böyle koymayacağım. Böyle karışık koyacağım. Karışık daha iyidir M'den. Kaç saniye bırakayım ya? Allah bir daha bırakak herhalde bir şey olmaz. Bunları da içeriye götüreyim ben. Evet, her zaman ben. Çünkü her şeyi ben yapmak zorundayım tabii ki dünyada. Her zaman gibi. Ee, burada otursun. Bir şey yapamam ben. Arkadaşlar buraya bir tane şey koyacağım. Tabak koyacağım. Salatalık sadece var. O yüzden salatalık keseceğim. Başka şans yok. Üf, çok güzel koktu arkadaşlar. Kim bunu içine be? Ben bununla keseceğim. Bana bir tane melod gelmiş. Arkadaşlar ben bunu kesip geleyim, sonra açayım.